Soyunsana. Parmağınla düğmeni açacaksın. Oradan başlama. Pantolondan başla. Arkadaşım.
Ya.
Çabuk ol.
Hay Allah'ım ya, bu nasıl çıkar?
Soyunurken seyircinin dikkatini başka yere çek.
Aa o ne?
Önce pantolonu çıkar.
Ya çoluk çocuk.
Çıkar şu pantolonu.
Çoluk çocuk var.
Sen istedin bunu.
Ben istemedim.
Sen istedin. Ben yirmi yirmi çoğaldım. Sen yüzden başlayacaksın. İndir aşağı.
Ama bu bilet parasını olmaz ki bu.
Arkadaşım.
Dur.
Lan soyunsana. Arkadaşım böyle daha seksi oluyorsun. Nasıl biliyor musun? Bak plajda...
İşte benim kafaya ulaştınız.
Arkadaşım dur. Seyirci bir durun ya. Size yapmıyoruz bunu. Kendi aramızda. Ee, plajda herkes çıplak olduğu için seksi gelmez. Ama mini etek giymiş bir kız seksi gelir. Bak sen şu an çok <laughs> seksisin.
Sizin gerçekten sorunlarınız var. Bak yani bu, bu bence bu ilaçla çözülebilir.
Kravatı çıkar, sonra ceketi çıkar.
Kravat yok, papyon var.
Tamam, kravatı çıkar.
Papyon var.
Neyse ismi onu çıkar işte. Evet, şey Ilgaz gel. Arkadaşım soyunsana. Ağzına dikkati çekerek soyun.
<laughs> Ulan şu yaşadıklarıma bak. Bunu nereye tutturacağım şimdi?
Arkadaşım mutlaka ona uygun bir yer vardır.
Donunda mikrofon olan ilk insan benim. Pantolonu...
Bir şey söyleyeceğim.
Bu, bunu niye...
Bir dakika, bir dakika dur, kes. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Normalde sahnede bu giyinikken kimse gelmez. Niye şu anda üç kişi var?
Onlar davetli.
Evet, üç, iki, bir başla. Çabuk giyin. Evet. Müzisyen, do majörü geçiyorsun ara ara. Anlamıyorum zannetme. Yok senin karşında.
Ne yapacağım? Bunu çıkaracağım mı hepsini?
Göğsünü tutsana. Tut göğüs. <laughs> Öyle değil. Elini çapraz yap. Evet. Dön arkanı öyle. <laughs> Ne yapıyorsun? Elini çapraz yap.
Ya hepsini aynı anda tutamıyorum ki.
Çapraz yap kendini.
Allah kahretsin şu yaşadıklarıma bak.
Utanma çocuğum, utanma.
Sen utanacak yaşı geçtin tabii.